Merhaba arkadaşlar. Ee, en son yaptığımız dört tane havuz ısıtma e, otomasyonunu ve tesisat şeklini göstereceğim. Şöyle bir pano hazırladık. Burada e, birinci havuzumuz, ikinci havuzumuz, üçüncü havuzumuz, dördüncü havuzu, havuzumuz. Bunları biz e, otuz derece sıcaklığa ayarladık. E, otomatik olarak havuzları teker teker kapatabiliyor. Ayrıca e, uzaktan kumanda ile, uzaktan telefon bağlantısı ile bunları açıp kapatma özelliğine sahip. E, ayrıca şurada biz e, havuzumuzu atıyorum birinci havuzumuzu kapattık. Buradan manuel olarak da açıp kapatabiliyoruz. Şurada boilerimiz, resirkülasyonumuz. Bu buranın aydınlatması ile alakalı. E, bu şekilde bir pano hazırlıyoruz. E, bu pano ile e, pompaları, havuz pompalarını ona göre çalıştırıyor. Şimdi yan tarafta havuz pompalarımız var. Oraya geçelim. Şu an dört tane havuzumuz aktif. Evet, gördüğünüz gibi bunlar, bu dördüncü havuzumuz aktif durumda. Üçüncü havuzumuz, ikinci havuz ve birinci havuz. Bir ve ikinci havuzumuz yakın olduğu için daha ufak pompalar kullandık. Üç ve dört havuz biraz daha uzakta kaldığı için daha büyük pompa kullandık. Burada dört tane bungalov ev var. Dört tane havuz var. Ee, bir tonluk boiler koyduk sisteme. Boilerimiz burada. İki tane yüz kilowatt Vaillant kazanımız var. Ee, bu şekilde dört tane bungalovun e, hem havuz ısıtmalarını hem sıcak su teminini sağlamış olduk. Ee, birazdan havuzları da göstereceğim. Havuzlara e, birer tane sensör kullanıyoruz. O sensörler panoya geliyor. Sensörler havuz sıcaklığını ölçtüğü için bizim istediğimiz sıcaklığa geldiği zaman e, burada pompaları, hangi havuz ısındıysa onun pompası otomatik kapanıyor. Havuzları da göstereyim.